Sayın Valim.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyisin. Gel otur. Nasılsınız?
İnşallah. Teşekkür ederim Valim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Ne var ne yok, iyisin?
İyiyim, sizleri sormalı.
Ne yapıyorsun şimdi sen?
Öyle okula gidiyorum sadece.
Gidiyorsun.
Evet.
Hangi okula gidiyorsun?
Derviş Paşa.
Kaçıncı sınıftasın?
10. sınıf.
Dersler nasıl?
Güzel.
Güzel.
Evet.
Okuyacağım.
Evet.
Hedefte ne var?
Asker veya polis olmak.
Bu senin. Bu da Duygu'nun.
Şu an
Teşekkür ederiz.
Biri senin olsun. Bunu da sen al.
Teşekkür ederim.
Satrançla bilelim. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Peki.
Sadece sıkıntım çocuklarımı rahat okutabilmek adına çalışmak istiyorum. İş arıyorum, iş bulamıyorum.
Kira değil, kendiniz.
Yok, çok şükür kira değil. Babamlar yan tarafta. Bura benim. Sayın Valim. Sınava girecek. 18 gün sonra üniversite sınavımız var. Sınava hazırlanıyor.
Ha, iyi, tamam.
Allah kısmet ederse tıp düşünüyor kızım.
Hadi bakalım.
Çok başarılı.
Ben böyle haftada bir iki tane aileyi ziyaret ediyorum.
Oo, çok sağ olun.
Çok güzel.
Nasiple bugün Türkan Hanım'mış.
Ayağınıza sağlık.
Biz de zevkle bekledik valimiz.
Sağlığımız, saatimiz iyi değil mi?
Çok şükür Allah'a yok şükür. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Çok da iyi bir muhtarınız var.
Evet.
Çok sağ olsunlar.
Çok memnunuz.
Seviyoruz kendileri.
Memnunum ondan.
Öyle mi? İyi maşallah.
Sağ olsun.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın Valim.
Görüşmek üzere. Teyzem hoşça kal.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun, sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Umarım görüşürüz.
Çok memnun olduk Sayın Valim.
Hadi hoşça kal. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun valim.
Bu satranç senin.
Başarılı olacağız inşallah.
Görüşürüz yine, olur mu? Hadi hoşça kalın. Çok teşekkürler.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.